Merhabalar. Bugün sizlerle elmalı atom kurabiye yapacağız. Önce 3 adet elmamı rendeleyerek başlıyorum. Evet, elmalarımı rendeledim. Hiç bekletmiyorum. Hemen kararıyor çünkü. Tavama alıyorum. 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum üzerine. Hemen ocağımın başına geçiyorum ve kavurmaya başlıyorum. Evet, ocağımın altını açtım. Şimdi elmalarım suyunu çekene kadar kavuracağım. Evet, elmalarım suyunu çekti. Bir tatlı kaşığı tarçın ekliyorum üzerine. Şimdi bunu hemen karıştıracağım hızlıca. Ocağımın altını kapatıyorum. Elmalarımı soğumaya bırakıyorum. Biz hamurunu hazırlayalım bu arada. Evet, hamurunu yapıyoruz şimdi. 125 gram yumuşak margarinim var. Bunu ilave ediyorum. Yoğuracağım kaba. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Bunu da döküyorum. Yarım çay bardağı yoğurdum var. Şimdi bunu bir elimle çok az yoğuracağım. Evet, yoğurdum. Şimdi bir su bardağı pudra şekerim var. Bunu ilave ediyorum. Bir çay bardağı nişastam var. Bunu da ilave ediyorum. Yarım paket kabartma tozu. Bir paket de vanilya. Şimdi unumu azar azar ekleyeceğim. 3 su bardağı un aldım yanıma. Ne kadar gideceğini bilmiyorum. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Videonun sonunda ne kadar kullandığımı size söyleyeceğim. Evet, hamurumu yaptım. 3,5 su bardağı un kullandım. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur. Bakın bu şekilde. Artık yapımına geçebilirim. Evet, bir tane limon sıkacağının üst kısmını aldık. Bardağın içerisine oturtturuyorum. Bu şekli vermek için. Bir parça streç film kopardım. İçine yerleştiriyorum şimdi bunu. Bu şekilde. İyice yerleştirin.
Çıkartması kolay olsun diye koyuyoruz. Hamurumuzdan da şöyle mandalina büyüklüğüne, cevizden biraz büyük. Şu şekilde şu kadar filan alıp içine yerleştiriyoruz ve parmağımızla bu şekli veriyoruz. Ortasına çukur açıyoruz şu şekilde. Şöyle. İyice bastırın. Bu şekil güzel çıksın. Şöyle. Şimdi elmalı harcımızdan biraz koyuyoruz içerisine. Biraz da şu şekilde kuru üzüm, portakal kabuğu, ceviz, fıstık. Bu şekilde ben bir karışım yaptım. Evinizde ne varsa fındık, fıstık, badem, üzüm, kayısı ne varsa koyabilirsiniz. Karıştırdım. Biraz da bundan koyuyorum. Şöyle. Çok doldurmayın, kapanmaz. Şöyle kapatacağım. Şimdi çıkartıyorum. Şu şekilde. Görüntüsü çok güzel oluyor. Bir tane daha yapalım hemen. Hemen yerleştiriyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Hamurlarım bitene kadar bu şekilde yapıyorum. Evet, kurabiyelerimin hepsini yaptım, bitirdim. Fırınımı açmıştım. 180 derecede 15 ile 20 dakika arasında pişireceğiz. Çok kızartmayacağız. Şimdi fırınıma veriyorum kurabiyelerimi. Evet, elmalı atom kurabiyelerim fırından çıktı. Üzerine pudra şekeri serptim. Bu şekilde. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.